Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye.
Bir de Atatürk'ün Cumhuriyet Balosu'nda kalan bir kıyafet var. Fırat Bey, onu alabilir miyim? 1920'lerde hani bu Pera Palas'taki çok önemli Cumhuriyet Balosu. Evet.
Cumhuriyet Balosu kıyafeti.
Evet, bu da Atatürk'ün gördüğü bir kıyafet. Bu da çok önemli.
Atatürk'ün gördüğü bir kıyafet.
Evet.
Nasıl dayanmış peki bu elbise bugüne kadar?
Vallahi öyle güzel bakıyorlar ki, öyle değer veriyorlar ki bunlar nasıl mesela o çok önemli şeyler.
Şahane.
Bunları denemek ister misiniz?
Deneyelim. Yes.
Harika olur.
Enteresan.
Evet.
Bunlar nereden?
1970. Bunlar da özel topluyoruz.
70'li yıllar. Annemin var, getireyim size.
70. Tabii çok da makbule geçer. Çok da güzel olur. Çok da güzel olur.
Bim bam bom, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Bim bam bom, çatlasın düşmanlar. Artık benim de bir sevgilim var. Ne yapsam nafile bu iş olmaz. Almazmış, milyonlar versem yanımda durmazmış.